Merhaba arkadaşlar. Bugün size Peugeot Partner TPMS lastik basınç ayarları nasıl sıfırlanır onu göstereceğim. Arkadaşlar, lastiklerin havası düştüğü zaman göstergemizde şöyle bir işaret çıkıyor. Bunu nasıl sıfırlanabilir? Şimdi size onları göstereceğim. Arkadaşlar, TB geliyoruz. Menü. Ayarlar. Araç parametrelerini tanımla. Okeyliyoruz. Arkadaşlar, burada güvenliğe geliyoruz. Lastiklerin şişirilmesi. Arkadaşlar, okeyliyoruz. 4 lastiğimizin basınçları aynıysa arkadaşlar buradan sıfırlanabiliyor. Evet dediğimizde arkadaşlar görüldüğü gibi işaretimiz kayboluyor.